Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, topluluk kısmında bir şey yapmıştım. Ee, hangi sağ kanat oyuncusunu alayım diye. Onu da şu an ekranda görüyorsunuz. Dur, yüzde seksen sekiz Luis Figo kazandı arkadaşlar. Hemen Luis Figo'muzu alalım. Bu arada yirmi milyon param oldu. O yüzden bulabilirsem daha iyi Luis Figo oyuncularını alacağım. Figo. Luis Figo yok. Anla. Ben mi yanlış yazdım? O zaman şuradan pozisyon sağ kanat diyoruz. Arama. Bakalım nerede Luis Figo'muz? Aha. Bu arama arkadaşlar bunu alamıyorum. Başka vardı. doksan ikilik diye hatırlıyorum. Ama arkadaşlar bakın şu Pulisic, Rafinha falan. Rafinha alamıyor mu? Salah mesela arkadaşlar. Bunları alsam bana bir şey der misiniz? Arkadaşlar bir şey demeyin ama alacağım ya. Gerçekten bu var. Bu var. Kimi alayım? Hı hı. doksan altı bu var. Şu an bu aynen arkadaşlar doksan altılık sağ kanat Del Castillo'yu alıyorum. Bana. Ne oldu? Lan! Tam doksan altıydı o. Nerede hocam o? Sanki neredeydi be?
Aha bu. Satın al diyoruz. Bu ne ya? He, biraz daha gerekli. on dokuz yedi yüz daha ama yetiyor. Ha, en yüksek fiyat yirmi altı. Tamam. Tamam, o zaman doksan beşlik sağ kanat alalım. Bu olabilir ama tanıdık almak istiyorum. O yüzden Pulisic olabilir. Şu an Pulisic'te hemfikirim. Evet, Pulisic alıyorum. Aa, Best de olabilir bak. İkon. Best alalım ikon diye. Buna paramız yetiyor mu? Yetmiyor. Tamam, Pulisic alıyorum o zaman. Onayla. Ve emirlerim satın alınıyor. Çıkıp gelelim. Gelsin. Gelmedi arkadaşlar, neyse. Hani ben size bir tane paket açacağım demiştim ya. Arkadaşlar onu açtım ama yayınlayamadım. Yayınlayacağım. O video gelecek. O video gelecek. Bakın ne çıktı içinden. Bakın ne çıktı içinden arkadaşlar. Abi yüz bir kanlar var o çıktı ya. Arkadaşlar o paketten bir tane daha açabiliyorum. Onu da açalım. Videoda açalım bu sefer. Çok heyecanlıyım ya. Allah takasa girdim. Mağazaya giriyoruz. Buradan hmm, hangisiydi? En iyi etkinlikler mi? Bir dakika, ücretsiz şu varmış. Ücretsiz şunu açalım. Hiçbir şey çıkmayacak ama olsun, açalım. Para çıkar en azından. Aynen. Para çıktı. Bir de yetmiş altılık Herrera çıktı. Lan mal varmış lan orada. Ee, neredeydi ki o? En çok satan da değil. Öne çıkan Copa Amerika hocam. Zaten onu açamıyoruz. Ana gitti mi lan o? Gittiyse bu arada. Hmm. Galiba gitmiş arkadaşlar.
Galiba gitmiş. O zaman bize doksan beş yüz bir bunlar açalım. Berkan falan var. İlk arkadaşlar şimdiki ilk açtığımız bu önemli değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Dedim size bu değil. Ve geliyor. Bonus satılmayan oyuncu. Geliyor. Bastım. Geliyor. İspanya. Sağ bek. Atletik Kulüp ne ya? doksan altı. Galiba en kötüsü geldi bakalım. Yok, en kötüsü gelmemiş. Kulüp. Aa, bu arada şey geldi. Ama sağ bekte benim Zeki Çelik'im var. doksan yedi. Zeki'yi basalım o zaman onu. Bir dakika, dereceyi yükselte basılabiliyor mu? Mascherano var. Basayım mı? yüzde elli olasılık. Bastım. Hadi bismillah. doksan sekiz oldu, gördüm. Evet, doksan sekiz oldu. İşte bu. Zeki Çelik. doksan sekiz Zeki. Arkadaşlar. doksan sekiz oldu. Bunu yüz yapacağız. Aha. Takımımız böyle. Defanslar çok güçlü oldu oğlum. Abi o şey e, hemen şey alalım. Onu da kadroya koyalım. Sizinle beraber arkadaşlar şey yapıyorum ya. Transfer yapıyorum neredeyse. Yani transfer değil de emirlerim ve oyuncuyu al Pulisic. Geldi geldi geldi. Arkadaşlar Luis Figo'yu almadığım için özür dilerim. Ve Doku yerine koyalım hemen. Pulisic. Oğlum alamıyorum Pulisic. Hı? Evet, Pulisic yerine de koydum ve doksan beş gen oldu hocam kadro. Şu anda en kötü doksan. Onları da düzelteceğim. Yani arkadaşlar sol kanatı Trossard yerine birini alacağım. Toni Kroos yerine birini alacağım. Szoboszlai yerine birini alacağım. Di Marco'yu değiştirebilirim. Kalecimi değiştirebilirim arkadaşlar. Yani her şeyi değiştirebilirim neredeyse. Oyuncu satabiliyorsak oyuncu satalım şimdi. Pazar.
Emirlerim, aman oyuncularım. Kaç tane oyuncumuz var? yetmiş iki tane oyuncumuz var. Şimdi Tony'yi satabiliyorum ama şimdi satmayacağım. Orada oynuyor çünkü. Ee, bu dört yüz otuz yedi bin. Bunlar da para etmiyor artık. Arkadaşlar bakar mısınız kaç tane Dudek var? Bunları bassın ya. Kaleciliğe derece yükseltme olarak basılıyor mu? Basılıyorsa var ya çok iyi olur. Kaleci almama gerek kalmaz. Yok. O zaman antrenman olarak basalım Dudekleri. Ya fullledim ben onları da hemen. Zeki'yi basalım arkadaşlar o zaman. Antrenman. Zaten doksan sekiz yaptık zaten. Şöyle şunu da al. Yediğin kadar ye, yediğin kadar ye. Al abi, al abi, al abi. Hala yiyor maşallah. Abi zaten bunları kullanmıyorum, satamıyorum da. Alsın onu. Şunu al. Capdevilla'yı al. Bunu al, bunu al. Bunu, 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 bunu. Bunu, bunu. Arkadaşlar doksanlara geldi. Doku'yu da verdim hani. Tutmeni'yi verdim. Zaire Emery koş. Bunu verdim. İlk forvetim. Abi bütün yedekleri aldı abi. Bu ne abi? Hala da almaya devam ediyor. Oyuncu bitti ama. Antrenman dedim. Oy arkadaşlar yüz on üç hız. yüz on üç hız oldu. altmış yedi şut, o kötü, pas doksan dört, dribbling yüz, defans yüz altı, fiziksel doksan dokuz. Zeki Çelik'i adam yaptık. Adam adam. Çok iyi oldu be. Şimdi bakalım kaç tane oyuncumuz kalmış. Oyuncularım on bir tane arkadaşlar. on bir tane oyuncum kaldı. Hepsi de oynuyor. Şu an bu bakar mısınız arkadaşlar? Bak ben bunu satılabilse satsam arkadaşlar beş yüz milyon euro kazanacağım. beş yüz milyon kazanacağım yani. O beş yüz milyonlarla neler neler alırım var ya. Ama satamıyoruz. Uzatmalar.
Abi bu videoda neler oldu ya? yetmiş doksan beş bu ne ya? Hiçbir şey çıkmıyor ki. O bir tamam, seksen birlik aşağıya alalım. Onayla, seçimin onayla. Ve güzel seçim diyor. Çok güzel. Oy. Günlük seçim. Keşke alabilsek be. Neyse. doksan beş gen yaptık arkadaşlar takımımızı. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu ne? Hemen bakalım. Uzatmalar hediyesi. Bakalım ne geliyor. Aa, daha demin daha önce geldi lan. Arkadaşlar video kapatmadan önce o zaman şey yapalım. Hızlıca bir Zeki'ye basalım Alşaranilere. İki tane çıktı. Antrenman. Bir tane gösteriyor, Allah Allah. Neyse. Bastık. Neredeyse hiçbir şey değişmiyor. Aynen, hiçbir şey değişmedi zaten. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.